Merhabalar, Fiat KARAHALLILAR Showroomlarından satış danışmanı Fatih Gökdere ben. Bugün sizlere yeni Doblo'muzu Avlu Kültür Merkezi'nde buluşturuyoruz. Yeni Doblo'muz, kullandığımız araç bir beş dizel otomatik, sekiz ileri ve Premio Plus donanımda olan bir araç. Ee, otomatik yanan farlar, yağmur sensör, dijital klima, geri görüş kamerası ve navigasyon e, bu aracımızda standart. Tam otomatik şanzıman ve sekiz ileri. Yeni Doblo'muzda üç donanım paketi bulunmaktadır. Easy, Urban ve Premio Plus olarak. Tanıtımını yaptığımız araç Premio Plus donanımda. on yedi inç alaşımlı jantlar, ön park sensörleri, kör nokta uyarı sistemi, perde hava yastıkları, yüz seksen derece geri görüş kamerası, panoramik cam tavan, navigasyon ve yarı otomatik park asistanı ile birlikte standart sunulmaktadır. Bugün sizlere yeni Doblo'muzu Balıkesir Avlu Kültür Merkezi'ne tanıtımını yaptık. Daha detaylı bilgi için Balıkesir KARAHALLILAR Showroomlarına bekliyoruz. Sosyal medya hesaplarımızı da takip etmeyi unutmayalım lütfen. Sağlıklı günler dileriz.